Eğitim fuarından merhabalar. Her yıl düzenlenen Eğitim fuarını hiç kaçırmam, Çünkü eğitimin ya. kalbi burada atıyor. Finlandiya eğitim sistemini birçok birçok ülke örnek almak istiyor. Ee, bu yılki fuarın bu teması dijital eğitim ve refahtı. E, Finlandiya'da eğitim sektöründe çalışanların yüzde 80'i bayan sizlere biraz ilginç gelebilir. Fuara üniversiteler yeah. katılmıştı, Fuara, katılmıştı. Mesela, e, okul malzeme, yeah. okullara malzeme getiren var. kuruluşlar, hey, firmalar katıldı. <laughs> malzeme derken <laughs> hem hardlar, hem hastalık hastalık e, Parko, radyum, radyum. Fuara katılanların arasında çok yabancı vardı. Yeah. Yeah. Finlandiya eğitim sisteminin peşinde yeah. koşan uh, ülkelerin başında, sürpriz, sürpriz sürpriz, Katar We're geliyor. Fuarda Clever Touch'ı kullanma fırsatım oldu. Ee, akıllı ekran dediğimiz e, e, son gelişmişi, en gelişmişi. E, 20 kişi aynı anda kullanabiliyor. Yani 20 tane, 20 öğrenci aynı anda işlem yapabiliyor. Çok güzel bir fuardı. Oh, tillbaka och, och så så gick det ju som så att i kvartsfinal Finland Sverige. Haberleri gösterecekler. Hangisi fake news, hangisi doğru olduğunu e, tahmin etmeye çalışacağız. E, grup halinde gireceğiz seriye. E, İstatistik. Fake news. Burası bunu kim üye şey yapıyor? Üle Finlandiya'nın TRT'si. Düzenliyor. Opetusrobotti! robotti. Täällä voidaan niinku tentata tämmöisiä matikkakysymyksiä, jos joku lapsi ei ole ongelmia, niin ei tarvi opettajalla tentata, vaan robotti hoitaa. Yeah. Täällä on nimi ja Selma voi sitten katsoa, missä on ollut ongelmia näitä. tuosta. Electric Elektrik No, hyvä. Haluatko sä tehdä erilaisia piirustusohjelmia, kun soittaa vaikka, tai tehdä matematiikan harjoituksia, tai ihan mielikuvitusoran ja, mitä tällä Paljonko maksaa koko 2000? se? 2700 tämä pöytä Joo. tabletin kanssa. Voi lukea vaikka leikkiä tai... Hmm. tai niin. Yeah. tai palapelejä tai mielikuvitusta. Kaikki komponentit ovat samanlaisia. Me tehdään ihan niin kuin suhtkailla komponenteilla. Oi, Mitä ja Mitä hän? Mitä